Bu çocuk nereye gitti ki?
Ya arkadaşlar bir şey soracağım. Ben hanginize iddiaya girdim Amerika seçimlerinde Trump kazanacak diye? Söylesenize ya. Ya çünkü dedim ki ya Trump kazanacak ya Clinton kazanacak. Hanginiz iddiaya girdi?
Sevgili Orhancığım öyle iddia mı olur ya, saçmalama sen.
Kaçıyorsunuz abi, kaçıyorsunuz.
Çocuklar, sizin hepinizin ne işi var burada?
Ah, hocam?
Hocam, Gözde yok mu?
Yok Gözde, evde. Sizin de evde olmanız gerekmiyor mu çocuklar bu saatte? Evinizde sıcacık sıcacık dersinizi çalışsanıza.
Ya hocam bizim ders çalışmaktan falan kaçtığımız yok. Ya biz gerçekten Onur için endişeleniyoruz ve o yüzden hep beraber buraya geldik.
Gelelim hocam ne olur.
Hem hocam her iddiasına varın. Biz böyle işbirliğiyle daha kolay ikna ederiz onu, değil mi?
Evet hocam, gelelim biz de.
Lütfen hocam.
Hayır, evlerinize.
Ya hocam ne olur.
Burak nerede bu Onur'un çıktığı mekan?
Gelin hocam.
Ne yapacağız?
Loçko.
Gidelim ya.
Ne yapacağız?
Burak keşke konuşsa. Ne yapacağız?
Hocam Onur burada çıkıyor.
Dur, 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 dur. Ben gideyim. Ee, sen eğer Onur'u ikna edemezsem arkadaşlarına devreye girersin, tamam mı?
Ama hocam ben de...
Bak eğer şimdi birlikte gidersek ve ikna edemezsek hepimizi birden reddetmiş olacak Burak. Hadi ne olur.
Peki hocam.
Hadi bakalım.
Sen onu oradan öyle yaptıktan sonra sen de şey yapalım. Yapalım. Sen? Tamam. Daha iyi olur yani bizim için.
Onur?
Hocam?
Nasılsın?
Ben iyiyim de siz nasıl buldunuz burayı?
Bulurum ben. Senin ne işin var burada Onur? Senin yerin burası mı oğlum? Bak seni üzmek için söylemiyorum ama annen çok perişan durumda.
Ben ona merak etmemesini söyledim.
Olur mu öyle şey? Anne o merak eder tabii. Onur, hani okuluna dönmüştün sen? Hı? Arkadaşlarına üniversiteye hazırlanacaktın. Ne oldu? Her şey yolunda gidiyordu. Ne oldu? Bütün hayallerini unuttun mu?
Hayal mi? Ben artık hayal kurmuyorum Hayat Hocam. Hayaller farklı, hayatlar farklı. Benim çalışmam lazım. Annemin de çalışmaması lazım. Gördünüz okula gelince neler oldu. Borcun ödenmesi için böyle olması lazım.
Borç meselesini kapattık. Kapatmadık mı? Onur, okuluna döner misin?
Buraya kadar gelip zahmet ettiniz.
Onur!
Hocam, lütfen. Müsaadenizle.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun. Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde. Ben yanarım aşkın sağ olsun. Sen kapımı çalansızın gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan. Sen kapımı çalansızın gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki gözümde, benim içimde uhde kalan. Biriktirdim aşkları içe sayan.